Filistin'in Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda gözlemci devlet konumuna yükseltilmesi İsrail'i kızdırdı. İsrail Ekonomi Bakanı Yuval Steinitz bugün yaptığı açıklamada İsrail hükümetinin Filistin için toplanan vergilere el koyduğunu açıkladı.
Bugün Kudüs'te gerçekleşen kabine toplantısında İsrail hükümeti Filistin için toplanan yaklaşık 92 milyon avroluk vergilere el koyma kararı aldı. Ekonomi Bakanı Yuval Steinitz konu hakkında yaptığı açıklamada el konulan vergilerin Filistin hükümetine aktarılmayacağını, Filistin'in İsrail Elektrik Kurumu'na olan borcu için kullanılacağını söyledi. Steinitz, vergileri Aralık ayında Filistin'e göndermeyi düşünmüyorum. Biz en başından beri Filistin'in Birleşmiş Milletler statüsünün yükseltilmesine ve dolaylı yoldan tanınmasına karşıydık. Bunun yaptırımsız kalmayacağını söyledik dedi. İsrail'den aktarılan vergiler Filistin bütçesinin büyük bir kısmını oluşturuyor. Filistinli devlet memurlarının ve işçilerin maaşları bu fondan ödeniyor.